Doktor Koyuncu YouTube kanalının değerli takipçileri, bugün koyunculuğa başlamak istiyoruz. Hangi ırkı seçelim? Hangi ırkı besleyelim? Biz bu işe nasıl girelim noktasında size bir kısa video çekeceğim. Tam çekerken de işletmenin sahibi geldi. Gel kardeşim buraya. Hep beraber çekelim. Arkadaşlar koyunculuğa başlarken, gel Serkan yanıma. YouTube'a çekiyorum bunu. Koyunculuğa başlarken hangi ırkı seçelim, hangi ırkla başlayalım noktasında yıllarını vermiş. Burada bir arkadaşım var. Beraber şimdi tesadüf oldu. Onun işletmesinde çekim yaparken denk geldi. Serkan, şimdi koyunculuğa başlıyoruz. İlk defa koyunculuk yapacağız.
Evet.
Sen olsan hangi ırkı alırsın?
Karacabey merinos alırım.
Karacabey gücün yetmedi. Hangisini alırsın? 50 tane Yalova alırsın.
Yalova alırım.
Şimdi Bursa bölgesi için söylüyor Serkan.
Evet.
Niçin Yalova alırsın abi?
Hem süt yönünden, yani kuzuyu iyi beslediği için, hem de bizim buranın genelde kurbanlık daha eğilimli olduğu için, boynuzlu kuzusu daha meşhur olduğu için yani boynuzlu koç, Doğu Friz alabilirsin.
Üstüne boynuzlu koç salarsın. Kurbanlık kuzusun.
Yani Tahirova alabilirsin. O sebepten dolayı da bunu tercih etmek daha cazip olur.
Cazip olduğu için onu tercih ediyorsun.
Aynen öyle.
Meraya da yayılımı, yemden yararlanması yüksek.
Muhakkak, muhakkak. Evet, aynen öyle.
Peki mesela neden şarole bakmazsın? 100 tane şarolen olsun, çok et veriyor. Niye bakmazsın?
Kim istemez? Kim istemez ama şarole bizim bildiğimiz bir koyun ırkı değil. Fakat tabii ki de ben de isterim 500 tane, 300 tane, 200 tane şarole koyunum olsun. Kim istemez? Bugün doğan kuzusu 2,5-3 milyar lira. Ama güç meselesi bunlar hep, işte alım, verim, parası.
Onu aldı, öyle bir hayvan aldığı zaman damızlık satman lazım. Apayrı bir iş sektörü.
Muhakkak. Aynen öyle.
Yani vizyonun iyi olması lazım. İşte belli bir PR yap.
Muhakkak öyle. Ya yer, işte şey, çevre ona göre olması lazım. Biz genelde kasaplara işte atıyorum kurbanlığa çalıştığımız için bu sebepten dolayı, ama zaman zaman artık bu saatten sonra damızlık, tamamen damızlık satmaya.
Yılların verdiği tecrübeyi artık damızlık noktasında kullanmak istiyorsun.
Evet, aynen öyle. Evet, evet öyle.
Peki sen mesela koyunculuğa nereden başladın, nasıl başladın bir anlat bakalım.
Ben rahmetli babamdan miras kaldı bu iş bana.
Ona kimden kaldı?
Ona da dedesinden kaldı. Biz aşağı yukarı 60 yıllık damızlıkçıyız. Bizim çok bundan 50-60 senelik damızlıklarımız vardı. Mernoz damızlıklarımız. Şartlar onu getirdi. Sistemler değişti. Sattık, aldık ama şu andan itibaren de yapacağım tek iş bu saatten sonra kasaplara değil damızlık çalışmak istiyorum. O sebepten dolayı da böyle bir ırk edindik. Sağ olsun Emre abim de bana yardımcı oldu bu konuyla alakalı.
Evet.
Zaten beraberiz. Ama inşallah bu saatten sonra damızlık satmaya niyet edeceğiz, gayret edeceğiz.
Evet, az önce kısa da bir konuk aldık. Tevafuk oldu. İşletmenin sahibi arkadaşımız da buradaymış. O da geldi.
Damızlık koyun ırkı seçerken bölgenizde beslenen ırkları yerli ırklarla başlamanızda her zaman fayda var. Niçin? Yerli ırklarımızın özellikle hastalıklara dayanım olarak, hastalıklara karşı direnç olarak ithal ırklara göre çok daha iyi olduğunu hep zaten söylüyoruz. Yani genetik olarak selekte edilmiş hayvanların hastalıklara direnci artık onların DNA'sına işlemiş ırklarımız var. Bunlarla başlarsanız bu işi öğrenme aşamasında çok daha az sorunla karşılaşırsınız. Bir de bunların beslenme ve barınma maliyetleri ithal ırklara göre daha azdır. Şimdi diyeceksiniz abi sen niye ithal ırkların önünde bu videoyu çekiyorsun? Ben bu hayvanlar benim elimde doğdu. Benim danışmanlık yaptığım bir şirkette doğdu bunlar. Bunlar Swifter isimli Hollanda Üniversitesi'nin yaptığı bir koyun ırkı. Hepsi 200-300 yaptılar ve çift kas dediğimiz miyostatin genine sahip bir ırk. Ben bunları çalışma için Serkan'a aldırdım. Kuzuyken biz burada gebeleştirdik ve bunların üstünde bazı çalışmalar yapıyorum. Tabii bizim Serkan'ın, bu Serkan arkadaşımızın bu hayvanları almasında onun bir babadan dededen bir koyunculuk tecrübesinden biz yararlandık. Yani Serkan burada bunlara bakmasa, bunlarla ilgilenmese biz bunu kolay kolay yapacağımız bir iş değil. Siz ailecek, karı koca veya emekli oldunuz veyahut da köyde bunu yapmak istiyorsunuz. Siz bölgenizde yerli olarak beslenen ırklarla başladıktan sonra bazen isterseniz çevirme melezlemesi, ki bununla alakalı da bir video çekeceğim. Özellikle çevirme melezlemesinin çok avantajlı olduğu bölgeler ve yönler var. Yerli ırklarımızla başlayıp bunları istediğiniz yönde çevirme melezlemesi olarak da kullanıp daha sonra yeni bir ırk elde edebilirsiniz. Bunlar birkaç sene içinde kolayca yapılabilecek şeyler. Koç katarak yapılabilecek şeyler. O yüzden size fazla sıkıntıya sokmayacak, zora sokmayacak, doğumu kolay bir ırk seçmenizde fayda var. Şimdi biz burada genelde YouTube'u izleyen benim izleyicilerim bu koyunculuk sektöründen yeni bir şeyler öğrenmek isteyen insanlar olduğu için ben böyle anlatıyorum. Tabii çok daha profesyonel çizgilerle anlattığım noktalar da var. Eğer mesela 1000 başlık, 2000 başlık damızlık işletmeleri kurmak isteyen, süt sağım işletmeleri kurmak isteyen işletmeler için çok daha ayrı bir portföy çizmemiz gerekiyor. Daha değişik bir projeksiyon çizmemiz gerekiyor. Bir de son yıllarda özellikle bu pandemiyle beraber hobi hayvancılığı veyahut da küçük başlık işte küçük çaplı evin bahçesinde 3-5 tane koyun bakalım, işte çocuklarımız hayvan sevgisiyle büyüsün diye bu işe merak salan insanlar var. Onlar için de tabii ki daha böyle butik tarzda beslenebilecek ırklar var. Daha küçük, daha az yemden daha fazla verim elde edebilen, en azından Böyle oturup seyrettikleri zaman hoşlarına gidebilecek değişik ırklar da var. Onlardan alabilirler ama bizim rentable olarak bu işten para kazanmak isteyen insanlar için tercih edebileceğimiz ırklar genelde o bölgede zaten beslenilen ve o bölgede bu işlerden para kazanılan ırklar olması gerekiyor. Koyunculuğa başlamak istiyorum, koyunculuk yapmak istiyorum dediğiniz zaman tabii biz şimdi ırk seçimiyle alakalı burada video çekiyoruz ama bölge seçimi çok önemli. Bölge seçiminden sonra mera seçimi çok önemli. Ağıl yapımı, ağılın nereye yapılacağı, ne şekilde yapılacağı, bunların hepsi çok önemli. Bunların hiçbirisi göz ardı edilecek noktalar değil. Ve en önemlisi bugün videoda bahsettiğimiz ırk seçimi çok önemli. Şimdi Çanakkale bölgesinde süt ırkı koyun besleniyor. Şimdi orada böyle Swifter ırkı bir koyundan herhangi bir verim elde edemezsiniz. Ancak kuzuya çalışabilirsiniz veya damızlık olarak verilebilir. İlde Frans koyun ırkı mesela besleyen işletmeler var. Damızlık işletmeleri var veyahut da bunu Merinosu veya Yalova'yı buna döndüren işletmeler var. Kasaplık kuzu eldesinde daha kısa zamanda daha yüksek verimli kasaplık kuzu elde etmek için kullanan işletmeler var. Bölgenizde hangi ırk daha fazla gidiyorsa, yani süt ırkı yapılıyor. Mesela süt sağımı yapılıyor. Tabii ki Tahirova, yerli ırklardan sönmez ırkımız veyahut da bizim Biga Çanakkale bölgesinin yerli ırkları süt koyunlarından bir tanesini beslemenizde fayda var. O apayrı bir konu. Süt koyunculuğu apayrı bir tercih ve apayrı bir sistem gerektiriyor. Ona da girerken çok dikkatli girmeniz gerekiyor. Yine küçük sayılarla başlamanızı ben tavsiye ederim. Yavaş yavaş büyümekte fayda var. Çünkü büyüdükçe işin organizasyonu profesyonel destek gerektiren çok daha değişik ve eleman sayınızın artması ve daha gelişmiş bir şekilde bu işe girmenizi gerektiriyor. Normalde bir ailenin rentable olarak besleyebileceği koyun sayısı bizim Marmara, Trakya bölgesinde, Ege bölgesinin birçok yerinde, Afyon'da, Uşak'ta, Antalya'ya kadar bu bölgede, yani Batı Anadolu bölgesinde, özellikle Doğu, Batı Karadeniz bölgesinde 100 ila 150 koyun arasında bir sürü büyüklüğü bir karı kocanın yetiştirebileceği ve idare edebileceği sürü sayısı. Bunun üstüne çıktığı zaman artık profesyonel destek almanız gerekiyor. Az önce de bahsettiğim gibi koyun ırkınızı güzel seçmeniz gerekiyor. Koyun ırkınızı kendinizden damızlık bırakarak yavaş yavaş seçmeniz gerekiyor. Koyun seçiminde nelere dikkat etmeniz gerektiğini de diğer bir videoda anlatacağım.
Bunun yanında özellikle ikizlik noktasında, süt verimi noktasında, kuzuya bakma noktasında profesyonel destek almanızda, bu işi daha iyi anlayan birisiyle bu işi yapmanızda fayda var. Etrafınızı gezin. Koyunculuğa başlamadan önce mutlaka araştırın. Koyuncularla gidin konuşun. Ne kadar para kazanıyorlar, nasıl para kazanıyorlar, nasıl bir yol çiziyorlar, nerelerden alışveriş yapıyorlar, hangi yemi yediriyorlar, yemi nasıl tedarik ediyorlar, yemi nereye depoluyorlar, çoban sorununu nasıl çözüyorlar noktasında etrafınızda koyunculuk yapan, yıllardır bu işe emek vermiş tecrübeli arkadaşlardan faydalanmanızda fayda var. Tabii bizim videolarımızda da size hap bilgi olarak küçük ve kısa olarak bazı şeyler vermemizi istiyorsunuz. Ben yani bunları istek üzere çekiyorum. Abi hangi koyun ırkını alalım? Hangi koyun ırkıyla başlayalım? Irkı ben tekrar tekrar söylüyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Bölgenizde daha çok beslenen ve o bölgeye adaptasyon sorunu olmayan, o bölgedeki hastalıklara dayanımı yüksek olan, genetik olarak genetik seleksiyonu, doğal seleksiyon olarak yapılmış ve o zamana kadar gelmiş dirençli, yerli ve bölgesel ırklarla başlamanıza fayda var. Daha sonra ırkın özelliğine göre istediğiniz ırka çevirirsiniz veyahut da o ırkı kendi içerisinde siz selekte edersiniz. Daha güzellerini, daha sütlülerini, ikiz verenlerini kendiniz elde ederseniz hem bu iş daha zevkli olur hem de kendi sürünüzü elde etmiş olursunuz. Hayırlı günler diliyorum. Beğen tuşuna basmayı ve takip etmeyi unutmayın. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce kendi penceremden size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Takipte kalın. Görüşmek üzere.